Limak'ta Nihat Özdemir ne kadar yardım etmiş? 125 mi 115 mi?
Tam diyor ama 115 ile 125 arasında.
Milyon değil mi?
Evet, milyon milyon.
Sümeyye sizi arayabilir, bir sıkıntıları olmuş. Sanıyorum 20-25 gibi gitmesi lazım.
Bilal, senden ricam şu Türgev'in bir banka hesap numarasını gönderir misin? Bir arkadaşımız bir şey gönderecek. 1 milyon şeye geliyor. Bugün hesaba giriyor.
Zafer Çağlayan Bey'den aldım numaranızı. Bir bağışta bulunacaktım vakfa.
Bu ikinci el 15 milyon dolar para vermişler ikinci el gemiyi.
Tamam demişler, biz 15 ayırdık. Halledecekler yani o iş. Burak'ın işinde.
Hayırlısı inşallah.
Heh.
Bir tarafta ATV var, bir takım şeyler var. Öbüründe de diyor gazete ve A Haber var diyor.
Bir 10 falan olduğunu şimdiye kadar birikenin.
Sakın alma, sakın alma. Ne söz verdiyse onu getirecek. Kucağımıza düşecek, kucağımıza düşecek. Merak etme.
Bundan sonra zaten bir tane gazetenizden adam almayacağım şeyi. Haberi yapan terbiyesiz bunun sorumlusudur. Atıyor manşeti, ahlaksız, adi herif, kepaze herif. Bu namussuzların hepsine ne yapacaksan yapman lazım.
Nasıl girdim bu işe?
Efendim dedikçe kaydı bana, kaydı bana.
Yok ya, böyle sıçtı ağzıma ya.
Ya ananın 2 milyarlık yer alıyor da.
Benim burama geldi ya. Ya dün ben işkence ya.
Farkındayım da farkındayım ya.
Peki.
Ya bir de terbiyesiz insanlar ya.
Türkiye'de yer yerinden oynar ya. Bunlar farkında değiller ya.
Suzuk karı ya.
Bu millet koyacağız, sen merak etme.
İnşallah.
Çok çalışacağız.